Arkadaşlar, Oğuzhan Bey ile sohbetimiz devam ediyor. Şimdi diyelim ki böyle bir seramız var, meyvelerimiz oldu. Bunları kime satacağız? Satışı ne kadar kolay? İhracat yapılıyor mu? Yine Oğuzhan Bey'den dinliyoruz. Evet Oğuzhan Bey, nasıl satıyoruz bunları? Kim alıyor?
Şimdi şöyle söylemem lazım. Birincisi, bu tropikal bir meyve ve Türkiye'de bu meyvenin yetiştirilme serüveni henüz 5. 6. ticari olarak 5. 6. senesinde.
Hı hı.
Yani bu 6 senenin içerisinde burada Türkiye'de yaklaşık işte bir yarım dönüm, bir dönüm gibi bir yerden başlayıp Mersin bölgesinden başlayıp daha sonra Mersin'in ilçeleri Erdemli, işte sonrasında işte Tarsus, Adana, Mersin, Antalya, Muğla, Aydın, İzmir ve Manisa gibi bölgelere ve Bursa gibi bölgelere dağılmış durumda. Şimdi evet, bu şehirlerde, bu sahil bandında, yani Akdeniz iklimi ve Akdeniz ikliminin geçişinin yaşandığı bölgelerde yetiştirilmeye başlanıyor.
Bayağı olmuş yani.
Niye? İnsanlar bu süreç içerisinde şu anda toplamda bu bölgelerde 1500 ila 2000 dönüm civarında bir yatırım yapıldı. Bu bir kere niye bu kadar aslında kısa sürede bu kadar rağbet gördü? Halen de
Rağbet görüyor halen de.
halen de görüyor. Halen yeni yatırımlar var. Bizim şu anda ben seyahat halindeydim. İşte Antalya bölgesinde 50 dönümlük, 100 dönümlük, 150 dönümlük araziler baktı. Ben niye araziler gezerek geldim buraya. Yeni yapacağımız yatırımların yerlerini.
Hı hı.
Şimdi burada birinci etken şu. Bir kere meyvenin üzerinde bir albenisi var. Yani şu şekilde hani böyle toz pembe, böyle işte solungaçlarının olması, pembe bir meyvenin üzerinde bir albenisi var.
Evet, doğru. Evet. Doğru. Evet. <laughs> Bir de dışı farklı, içi farklı.
Bu ilgi çekiyor. Aynen.
<laughs> Evet yani.
Ya içinde işte beyaz kısmı, mor kısmı, pembe kısmı, kırmızı olanlarından.
Evet.
Şimdi burada ilk etapta bir merak uyandırıyor.
Evet, doğru.
Ya bu pembe, toz pembe şeyin içinde acaba nasıl bir şey çıkacak?
Hemen araya girmek istiyorum.
Buyurunuz.
Cumhurbaşkanımızın faydası oldu mu bu konuda? Biliyorsunuz o bir ejder meyveli bir şey verdi, parti verdi, toplantı yaptı ve ejder meyvesi suyu falan ikram edince ondan sonra yayıldı diye biliyorum ben.
<laughs> Doğru, doğru. Doğru.
Yanlış mı biliyorum?
Şöyle, reklamın iyisi kötüsü olmazmış.
Evet.
Bir şekilde sonuçta bunun bilinirliğinin arttığıyla ilgili kesinlikle faydasının olduğunu söyleyebilirim.
<laughs> Evet.
Ama ticari olarak şöyle, bunun yetiştirilmesiyle ilgili aslında çok arka tarafta işleyen bir sürü etmenler var. Onlar hani yan yana getirmek aslında çok kolay değil. Yani siz bir ejder meyvesi serasını işte İşte yüksekliği, havadar olup olmaması, işte yani siz onu ticari bir hale getirebilene kadar aslında bir sürü zaman geçiyor, yer geçiyor. Bence birinci şey şu, biraz önceki bahsettiğim albenisinin olması.
Albenisi var.
İkincisi, bütün bu sahil bandında aslında yatırımcılar geleneksel tarımın içerisinde işte belli bir artık hani böyle yıllarca bir girdabın içerisine girmişler. İşte zirai bayi, zirai ilaç bayilerinin satışının yapılan bayiler, komisyoncular hallerdeki ve üretici. Böyle bir üçgen oluşmuş. Bunun içerisinde üretici, çiftçimiz bir artık çıkmaza doğru girmiş. Bir sarmalın içerisine girmiş. Burada katma değeri yüksek. Yani hem adet ya da kilogram fiyatı yüksek, hem de böyle ilgi çekici bir yatırım, hem de kısa sürede yaptığın yatırımın geri dönüşümünü sağlayabilecek bir yatırıma doğru ekonomik olarak arayış artmış.
Arayış var. Hı hı.
Yani ikinci en büyük nedenlerden birisi bu. Üçüncü sırada da biraz önceki bahsettiğiniz gibi yani işte o devlet, işte kamu iradesinin de bu işin içerisinde hani bir şekilde şu an KOSGEB'in destekleri var. Kırsal kalkınma destek fonları var. Destekliyorlar.
Ha yani devlet de destek veriyor. Yani kredi alıyorsunuz devletten değil mi?
Aynen şu anda. Aynen.
Kredi alıyorsunuz uzun vadeli bildiğim kadarıyla.
Şöyle Ziraat Bankası 7 yıllık, 2 yıl ödemesiz 7 yıllık kredi imkanı sağlıyor.
Hı.
Bu seranın yapılması için bütün masrafları karşılarken.
Ama bildiğim kadarıyla herkese sağlamıyor. Genç girişimcilere mi sağlıyor acaba? Yoksa o konuda bir...
Şöyle banka kredi olarak verdiğinde kredibilitesine bakıyor karşı tarafın.
Hı.
İşte arazinin ipotek edilmesi veya işte karşı tarafın mevduat yapısı, hani bankayla olan ilişkisi gibi bazı hani istedikleri özellikler var.
Hı, anladım.
Bunun haricinde ama Kırsal Kalkınma Destek Fonu dediğimiz devletin %50'sinin hibe yöntemiyle şu an mesela bu ay açıldı o yeniden. Mesela devlet 10 dönüm bir yer yapıyor ise bir yatırımcı bunun masrafının yarısına kadar bir kısmını karşılıyor. İlçe Tarım ve İl Tarım Müdürlükleri aracılığıyla. Bunun haricinde benim de birebir de aslında valilikler, il tarım müdürlükleriyle yaptığım çalışmalarım var.
Anladım.
Bunlar lokal olarak valilikler veya işte kaymakamlıklar ya da il tarım ya da ilçe tarım müdürlükleri kendi inisiyatiflerini kullanarak bölgesel olarak işte mesela Aydın bölgesi, işte Muğla bölgesi ya da Adana bölgesi, Osmaniye bölgesi gibi belirli bölgelerde bu üreticileri üretim ağını genişletmek, yelpazeyi hani arttırabilmek, üretim araçlarının hani çeşitlendirebilmek için üreticileri destekliyor devlet.
Destekliyorlar.
Burada da hani işte YUKOP aracılığıyla işte valiliğin ödemeler yaparak fidanları satın almasını valiliklerin yaparak yaptığı desteklemeler de var. Bir de dediğiniz gibi genç girişimcilere destek veriyor.
Genç girişimciler. Peki şimdi yaptık. Bunları kim alıyor şu anda? Halleri satıyoruz galiba bildiğim kadarıyla. Ve
Şöyle Burada da aslında ilk senesinde böyle tadımlık meyveler, işte gelen misafirlere böyle tadına baktırmak gibi böyle işte hani ilk seneyi atlatıyorsunuz. İkinci sene artık tonajlı mal gelmeye başlıyor. Siz bunu hani çevredeki böyle manavlarla ya da işte böyle internet üzerinden satışlarla çözmenizin imkanı yok.
Evet.
Mecburen artık bir araya şey girmesi lazım. Büyük bir alım yapımı girmesi lazım. Burada da haller devreye giriyor. Yalnız hallerde de biraz önceki anlattığım meselelerden dolayı daha ürün yeni, bu ürünün ahlakını kimse bilmiyor. Ürün mesela uzun bir hasat dönemi var. Yani bir portakal gibi, mandalina gibi ya da limon gibi bütün meyvesini bir anda verip de siz hasatını hem bir anda aldınız, böyle bir yapısı yok. Yani Haziran sonunda, Temmuz başında süreç bir başlıyor hasat dönemi. Her 3-4 haftada bir Aralık ayının sonuna kadar devam ediyor. İçerideki çeşitliliğe göre değişiyor bu tabii.
Devam ediyor ama haller alıyorlar aslında, değil mi?
Aynen. Şimdi siz bu aldığınız hasadını, yani bu meyveyi aldınız, kesimini yaptınız, hasatını ettiniz.
Haller alıyorlar.
Bir kere bunları gramajlarına ayırmanız gerekiyor. İçeride kasalayıp işte 150 gram, işte 300 gram, 250 grama kadar bir kısmı 250 gramın üzerine ayrı kasalayıp koyduktan sonra zaten bizim şu anda yani hem Mersin tarafında hem de Antalya tarafında anlaşmalı firmalarımız var.
Hı hı. Evet.
Aracı firmalarımız var. Bizim direkt kendimiz götürüp hallerde paylaşabiliyoruz. Verip işte nakit olarak paramızı alabileceğimiz bir yapı da var. Ya da bizim bahsettiğim gibi böyle danışmanlık yaptığımız yerler, hep beraber hareket ettiğimiz bir yapımız var.
Okey. Ha, anladım. Yani o zaman
Onları da o firmalar geliyorlar. Biz hazırlıyoruz.
ha, anladım.
O işte ne kadarlık bir mal var? İşte atıyorum 1 ton 800 kilogram mal çıktı, meyve çıktı. 800 kilogramın işte 200 kilogramı 250 gramın altı, 600 kilogramı 250 gramın üzerinde. Bunların fiyatları zaten belli, işte seasonal bir şey var, fiyatlama var. Dolayısıyla firma meyveyi alıyor, parasını bırakıyor. Bizim anlaşmamıza göre götürüyor. Onlar da iç piyasada İstanbul, İzmir, Ankara gibi firmalarda değerlendiriyorlar.
Değerlendiriyorlar. O zaman ben mesela şimdi yeni başladım bu işe diyelim. Ben bir dönüm sera aldım.
Hı hı.
Yaptım. İkinci yılında da 100 kilo meyvem oldu.
Hı hı.
Bunun satış sorunu yok.
Aynen.
Anlaşırım birisiyle, değil mi? Ya işte siz yine yardımcı olabilirsiniz.
Aynen. Ben burada yönlendirme yapıyorum. Zaten bir WhatsApp grubumuz var. Ben moderatörlüğünü de ben yapıyorum.
Hı hı.
Ejder Meyvesi Üretim ve Pazarlama başlıklı. Orada da hani yine tartışıyoruz, konuşuyoruz. Hani insanlar kendi bölgelerinin, Antalya bölgesi ben bu kadar fiyattan veriyorum. İşte şu halde ya da şöyle bir müşterim var bunu.
Fiyatı da belirliyorsunuz belki o zaman, değil mi?
Ve aynen şu fiyatlardan verenler var, anlıyor gibi insanlar hani hem böyle yönlendirmeler yapıyoruz hem de bunun haricinde de Yani birebir de biz bu işte 252 dönüm kendi aramızda da bazı firmalarla anlaşmalar yaptık. Oraları gönderimler de yapıyoruz.
Hmm.
Bir de ihracatını da bu arada son söyleyeyim.
Okey, yani özetle şey diyebiliriz şimdi. Ha, okey.
İsterseniz sonra size bırakayım.
Tamam.
Biz Rusya'ya kendi imkanlarımızla yatırımcılarımızdan birisi firma kurdu, bir hal kayıt sistemine dahil oldu ve biz kendi imkanlarımızla, kendi yatırımcılarımızdan birisi Rusya'ya ihracat yaptık.
Evet gördüm. Evet şeyde yine internette gördüm Facebook grubunda.
Aynen yaptık. Bunu şimdi bu sene biraz daha geliştirdik. İşte bazı farklı Avrupa'dan ülkelerde katıldı. Önümüzdeki yıldan itibaren bunu şu anda iç piyasada 250 gramın altındaki meyveler işte BİM gibi, Şok gibi böyle ekonomik sınıf dediğimiz marketlerde daha uygun satışını yapabileceğimiz 250 gramın altındaki bir firmayla anlaştık.
Hmm.
250 gramın üzerinde şu anda ihracatçı birkaç tane firmayla anlaşmak üzereyiz. Hani yıl sonunda son böyle sezon bitmeden önce gönderimler yapıp ortaya çıkartıyoruz.
Hmm, okey. O zaman yani bir sera kurdum ben bir dönüm iki dönüm. Hiçbir şekilde benim satış sorunum yok.
Aynen.
Okey.
Bir kere Mersin, Adana, Antalya, İstanbul, İzmir, Ankara hallerinde tonaj sınırı olmadan siz 1 tonda 10 tonda üretseniz verebileceğimiz, alabilecek, onun eritebilecek, satışını yapabilecek firmalar mevcut. Ya da o firmalarla çalışan aracı firmalar var.
Hmm.
Adana, Mersin, Antalya'da bu ve Ege bölgesinde bu hatta sürekli dolaşarak bu meyvelerini satın almanı yapıp peşin diğer o firmalarla satışını yapan aracı firmalar da var.
Okey. Okey. Ejder meyvesinde yani şu an itibariyle satış sorunumuz yok.
Yok. Evet.
Ne kadar üretirsek üretelim. Müşterisi hazır.
Tonaj farkı olmadan, yani tonaj sınırı olmadan satışı müşterimiz hazır.
Müşterisi satış. Okey. Evet. Arkadaşlar şimdi diğer videomuza geçiyoruz. Konularımız bitmiyor. O kadar çok konu var ki daha anlatacağız Oğuzhan Bey ile beraber.